Yolunu gözləyəm sənin, xarabiyə gəl ay baba.
Ölüm ayırdı bizi. Şimşek düştü evimize. İzi kaldı yetim yüreklerde. Gönüllerde hep bir burukluk yaşandı. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bağışla babam. Senin bıraktığın gibi mutlu kalamadık. Kalamadık.
Gözləyəm sənin, xarabiyə gəl ay baba.
Zaman geçtikçe acılar dinenmiş derler. Hayır babam, dinmiyor. Sadece kabuk bağlıyor. Ve o yara tırnak atılınca yaram yine kanıyor. İyileştiğini sandım, hiçbir şey aslında iyileşmemiş. Sadece, sadece bir yerde saklı kalmış. Saklı kalmış.
Sənin xarabiyə gəl ay baba.
Babam, senin yokluğun bugün de neşter yarası gibi sızlıyor. Yavrun özlemine dayanamıyor babam. Dayanamıyor. Çocuk değilim, artık büyüdüm ama anladım ki yetimlik büyüyünce de geçmezmiş babam. Geçmezmiş.
Sənin yolunu gözləyəm sənin, xarabiyə gəl ay baba. Yaraların yorub səni, gəl burada dincəl ay baba.